Birlerin sayısı filtresi nedir? Kuponumuz 4 banko, 2 kapalı, 9 çifteden oluşmaktadır. 4608 kolondan. Birlerin sayısı 15 maçta beklenen toplam birlerin yani ev sahiplerinin kazanması sayısıdır. Bankosu 1 olarak seçtiğiniz maçlar da bu sayıya dahildir. Örneğin biz kuponumuzda 2 maçta banko 1 attık. Bu nedenle filtremiz gördüğünüz gibi 2'den başladı. 2 tane de hiç tercih edilmemiş. Evet. Filtrelerimizi seçelim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Seçtiğim filtrelere göre 15 maçta birlerin kazanma sayısı 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 olursa filtrem tutmuş olur. Eğer gelmezse dereceden düşerim. Aslında filtrenin yaptığı 4608 kolon içerisinde birlerin sayısı 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 olan kolonları filtrelemek almaktır. Geriye kalan kolonlar filtre dışı kalır ve alınmaz. Böylece gördüğünüz gibi kupon fiyatı 2304 TL'den 2275 TL'ye düşer. Garantili özel sistemde 15'in %100 garantili olabilmesi için tercih edilen her filtrenin gelmesi gerekir. Filtreler ve tercihler kişiden kişiye farklılık gösterebilir.